Yeni bir videodayız. Kar zarar problemlerindeyiz. Yüzde problemlerinin devamı niteliğinde. Sevgili arkadaşlar, videonun sonunda bakalım kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz? Hep beraber izleyeceğiz. Şimdi iki tane durum var. Bir, satış fiyatımız alış fiyatımızdan büyük ise. İki, alış fiyatımız satış fiyatımızdan büyük ise. Yani eğer bir malı aldığı fiyattan daha fazlaya satmışsan kar etmişsin. Yani eğer alış fiyatı satış fiyatından büyük olduğuna göre aldığın fiyatın altında satmışsan da burada ne vardır arkadaşlar? Zarar vardır. Şimdi biz kar edebilmemiz için satış fiyatı alış fiyatından büyük olacaksa o zaman kar miktarını belirlemek için de satış fiyatından kimi çıkartıyoruz? Alış fiyatını çıkartıyoruz. Benzer şekilde alış fiyatı satış fiyatından büyük olduğunda zarar ediyorsak o zaman zarar miktarını belirlemek için de ne yapacağız arkadaşlar? Alış fiyatından satış fiyatını çıkartmış olacağız. Bu burada dursun. Bir malın maliyet fiyatı vardır. Maliyet fiyatı üzerinden eğer kar elde ediyorsanız maliyet fiyatına karı eklediğinizde kimi bulursunuz? Satış fiyatını bulursunuz. Satış fiyatı. Efendim maliyet fiyatı üzerinden, kimin üzerinden olduğu çok önemli. Bakın soruların büyük bir çoğunluğunda kimin üzerinden sorusuna dikkat edeceğiz. Maliyet fiyatı üzerinden eğer zarar ediyorsan maliyet fiyatından zararı çıkarttığında ne yapmış olacaksın? Satış fiyatını bulmuş olacaksın. Bunlar genel bilgilerimiz. Şimdi soru üstünde ne anlatmak istediğimizi iyice pekiştirelim. altı yüz T L'ye alınan bir mal beş yüz on T L'ye satılıyor. Şimdi baktığım zaman alış fiyatı ne arkadaşlar? Alış fiyatı altı yüz T L. Ne kadara satılmış? Satış fiyatı ne arkadaşlar? beş yüz on T L'ye satılmış. E bize diyor ki zarar etmiş burada. altı yüz T L'ye aldığın bir malı zararla ne kadara satmışsın? beş yüz on T L'ye satmışsın. Peki ne kadar zarar etmiştir sizce? altı yüzden yani alış fiyatından satış fiyatını çıkartınca zararı bulacağız. altı yüzden beş yüz onu çıkarttığımızda da doksan T L zarar etmiştir. Diyor ki aynı mal, bak buraya dikkat et. Aynı mal satış fiyatı üzerinden zarar fiyatı kadar karla satılsaydı. Vay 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 vay, kimin üzerinden, ona bir dikkat et. Aynı maldayız. Altını kırmızı kalemle çiziyorum. Aynı mal satış fiyatı üzerinden Zarar fiyatı kadar karla satılsaydı satış fiyatı kaç T L olurdu? Abi kötü bir şey söylemiyor ki. Diyor ki kimin üzerinden? Burada sorunun bize vermek istediği mesaj ne? Kimin üzerinden olduğuna dikkat edelim. Satış fiyatı üzerinden, satış fiyatı üzeri dediği beş yüz on liradan. Ne yaptığı kadar? Zarar fiyatı kadar. Yani doksan T L zarar etmiş. beş yüz ona doksanı eklersen sana yeni satış fiyatı olan altı yüz T L'yi verir. Tabi buradaki amaç şuydu. Önce zarar miktarını nasıl bulacağımızı belirlemekti. Alıştan satışı çıkartınca. İkincisi de alış fiyatı üzerinden mi, satış fiyatı üzerinden mi ekleme yapacağına dikkat edeceksin. Şimdi B şıkkına geliyorum. Maliyet fiyatı üzerinden yüzde otuz beş karla bir mal dört yüz beş T L'ye satılıyor. Satılan malın maliyet fiyatı kaç T L'dir? Ben şunu biliyorum. Maliyet fiyatı var. Maliyet fiyatı üzerinden bir kar ediyorsun ve satış fiyatını belirliyorsun. Maliyet fiyatı üzerinden, maliyet fiyatı üzerinden yüzde otuz beş karla satıyorsun. Yüzde otuz beş kar ile satacaksın. Ama ben maliyet fiyatını bilmediğim için maliyet fiyatına ne dedim arkadaşlar? yüz x dedim. Yüzde otuz beş kar ettiğine göre otuz beş x kar etmiştir. yüz artı otuz beş x de yani yüz otuz beş x bize satış fiyatını veriyor. Buradaki eleman diyor ki maliyet fiyatı üzerinden yüzde otuz beş karla ne kadara satılmış? dört yüz beş T L'ye. O zaman şu yüz otuz beş x'i kime eşitleyeceksin? yüz otuz beş x'i dört yüz beşe eşitleyeceksin. Her tarafı yüz otuz beşe böldüğünde abi şöyle düşünüyorum. Diyorum ki iki tane yüz otuz beş olsa ne yapar burası? iki yüz yetmiş olur. üç tane yüz otuz beş olsa ne yapar? dört yüz beş eder. O zaman dört yüz beşi yüz otuz beşe böldüğümüzde x kaç çıktı? üç çıktı. Bize bu malın maliyetini sormuş. X gördüğün yere üç yazarsan yüz çarpı üçten kaç etti? üç yüz T L etti. Bunların hepsi bizim için temel sorular. Birazdan tahtayı sildiğimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden sorularımızı ışık hızıyla değil şimşek hızıyla çözmeye devam ediyoruz. Şimdi diyoruz ki üç yüz altmış T L'ye alınan, satılan bir mala satış fiyatı üzerinden, aha bunu ekleyin, kimin üzerinden? Satış fiyatı üzerinden, bu önemli olsun, yanlış anlaşılmasın. Yüzde kaç indirim yapılırsa. Şimdi bizim bir satış fiyatımız var.
Tamam mı? Satış fiyatımız üç yüz altmış T L. Biz indirim yaparsak indirimli satış fiyatımız olur. O da kaç T L? iki yüz elli iki T L. Ben söylüyorum üç yüz altmış T L'ye satılan bir mala bir indirim yapıyorsun. iki yüz elli T, iki yüz elli iki T L'ye satıyorsun. üç yüz altmıştan iki yüz elli ikiyi çıkarttım. ondan iki çıktı sekiz, beşten beş çıktı sıfır. Efendim üçten iki çıktı, kaç kaldı? yüz sekiz. yüz sekiz T L ne yapmışsın arkadaşım? İndirim yapmışsın. yüz sekiz T L indirim. Bunu şöyle söyleyebilirsin. bir. üç yüz altmışta yüz sekiz T L indirim yapmışsan yüzde kaçtır deyip içler dışlar çarpımından sonucu bulabilirsiniz. Ya da şunu söylersiniz. üç yüz altmışın yüzde kaçı, yüzde x'i olsun, yüz sekiz eder, bunu bulabilirsin. İkisinin cevabı da aynı olacak. Tabii biz ne yapalım? Önce buradan birer tane sıfır silelim. yüz sekizi otuz altıya böldüğümüzde üç geldi. İçler dışlar çarpımı yapınca da kaç etti arkadaşlar? otuz etti. Başka nasıl yapabilirdik? Şöyle de yapabilirdik. Yüzde problemlerini hatırlayalım. Yüzde yüzümüz üç yüz altmış. O zaman yüzde onumuz otuz altı. Yüzde yirmimiz bunun iki katıdır yetmiş iki. Yüzde onla yirmiyi topladık. Yüzde otuzumuz otuz altı artı yetmiş ikiden kaç etti? yüz sekiz etti. Buradan da söyleyebilirsin. Her zamanki gibi ne diyoruz? Niyet ettim kar zarar problemlerini çözmeye, anlamaya, yapmaya. Şimdi B şıkkında ne söylemiş? altmış T L'ye alınan bir mal altmış dokuz T L'ye satılıyor. O halde alış fiyatı belli. Bak alış fiyatı belli. altmış T L. Satış fiyatı da belli. Satış fiyatı da belli. altmış dokuz T L. altmışa aldığın bir malı altmış dokuza satıyorsan bu malda ne yapıyorsundur? Kar ediyorsundur. Peki ne kadar kar etmişsin? altmış artı kaç altmış dokuz eder? altmış artı dokuz. Yani demek ki dokuz T L'de ne yapmışsın? Kar elde etmişsin. Buna göre alış fiyatı üzerinden yapılan kar yüzde kaçtır? Yani altmışta dokuzsa yüzde kaçtır diyorsun. altmışta dokuzsa yüzde kaçtır? İçler dışlar çarpımı yap. altmış çarpı x yüz çarpı dokuza eşit. Efendim bir tane sıfır sildim, bir tane sıfır sildim. onu ikiye böldüm beş, altıyı ikiye böldün üç, dokuzu üçe böldün üç kaldı. beş çarpı üçten on beş etti. Ya da ne diyeceksin? Ya da şunu söyleyeceksin. Diyeceksin ki altmışın yüzde kaçı yüzde x'i olsun. altmış çarpı x bölü yüz kime eşittir arkadaşlar? dokuza eşittir. Yine aynı sadeleştirmeleri yapıyorum. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm beş. Bak aynı şeyleri yaptık.
İçler dışlar çarpımı yapınca beş çarpı üçten kaç çıktı arkadaşlar? on beş çıktı. Demek ki şu anda yaptığımız şey sınav sorularını çözmekten çok idman yapıyoruz, antrenman yapıyoruz. Şimdi yavaş yavaş soruları böyle, aslında niyetimiz şöyle oluyor. Soruları biraz tamamlıyoruz. Zincirin birinci halkasını bir örnekle atıyoruz. İkinci halkasını başka bir örnekle. Üçüncü halkasını başka bir örnekle. Sonra hepsini bir araya getiriyoruz. Al sana sınav sorusu diyoruz. Bütün mesele bu. Sabırla beni dinleyeceksin. Bir malın alış fiyatının beş katı. E güzel hocam yazarım, derim ki alış fiyatı bu olsun. Bunun beş katı kime eşitmiş? Satış fiyatının kaç katına? Satış fiyatının dört katına eşitmiş. E satışı dört ile çarptım, alışı beş ile çarptım. Oran orantıyı da biliyorum. Sol tarafta beş varsa sağ tarafta satış dediğimiz yerde beş veya beşin katları olacak. Tamam. Sağ tarafta dört varsa sol tarafta terazinin dengesini sağlamak için burası da dördün katı olacak. O halde hemen söylüyorum. Alış fiyatımız belli, dördün bir katı. Satış fiyatımız belli, dördün bir katı. dördün bir şey. dördün mü dedim? dördün mü dedim? Ya uyarsana beni ya. Kaşlarını kaldırıyor diyor ondan sonra. Bu kaşlar <laughs> niye kalkmasın arkadaşlar? Evet, satış fiyatı da kaç oldu? beş K oldu. Şimdi bir şey var. Göz var, izan var. dörde aldığın bir malı beşe satmışsan bir lira kar etmişsin. Yani buraya K yazmasan da sen bunu söylersin ha. Dersin ki dörde bir mal aldım, söyleme sahip. beşe de sattım, ne kadar kar edersin? dörde aldığın malı beşe satmışsan bir lira kar edersin. Ya da uzun uzun söyleyelim. dört K'ya aldığın bir malı beş K'ya satmışsan K lira burada ne yapmışsındır? Kar etmişsin. Peki ne kadar kar ettin? bir bölü dördü. bir bölü dördü kimdi arkadaşlar? yüzde yirmi beşti. dörtte biri yüzde yirmi beşti. beşte biri yüzde yirmi idi. O yüzden direkt söyleyebilirsin. Bu mal yüzde kaç karla satılmış? yüzde yirmi beş karla satılmış diyorsun. Satılmış A'yı gönderiyoruz. Dördüncü soruya bakıyoruz. Evet, yüzde otuz beş karla demiş ya. Bak şurası. Al al. Soruyu çözme. Önce şuraya bak. yüzde otuz beş karla demiş. Ben hemen bildiklerimi söylüyorum. Sen de söyle. Yaz bir kağıda. Diyorum ki hocam bir alış fiyatı var. yüz x olsun. yüzde otuz beş kar ettiğine göre otuz beş x'tir. Zaten ben niye yüz x dedim? Ben şundan dolayı söyledim. yüz x yüzde otuz beşi otuz beş x'i kolay yazabilmek için. Satış fiyatı ne olur? Çünkü satış fiyatını belirlerken alışa kârı eklersin, eşittir satış fiyatı olur. yüzde otuz beş karla beş yüz kırk T L'ye satılıyor. Demek ki yüz otuz beş x kime eşit arkadaşlar? beş yüz kırka. A. yüz otuz beş, yüz otuz beş daha ne yaptı? iki yüz yetmiş. iki tane iki yüz yetmiş beş yüz kırk eder. Demek ki beş yüz kırkı yüz otuz beşe böldüğünde dört eder sevgili arkadaşlar. E dördü bulduğumuza göre alış fiyatını sorsa yüz çarpı dörtten ne yaptı arkadaşlar? dört yüz T L etti. Bu ürün, bak bitmedi. Bu ürün yüzde on beş zararla kaç T L'ye satılır? Dur, dur. Hocam alış fiyatını bilmiyorum. Yazdım. Satış fiyatını belirleyeceğim ama bu üründe bu sefer ne yaptık? Zarar ettik. Alış, zarar, satış. Şimdi kar ettiğimde alış artı kar satışı veriyordu. Zarar ettiğimde alıştan zararı çıkartırsam satış eder. X'i yerine koymadan çözeceğim. Diyorum ki yüz x. yüzde on beş zarar ederse on beş x. yüzden on beş çıkarsa ne olur? seksen beş x. X gördüğün yere ne yazacaksın? dört yazacaksın. A buraya getir, direkt yaz. seksen beş çarpı dört. Efendim dört tane seksen, üç yüz yirmi, dört kere beş de yirmi. Burası kaç etti? üç yüz kırk T L'ye satarsın. Yani yüz x aldığım malı otuz beş x, yani yüzde otuz beş kar ederek yüz otuz beş x'e satıyorsun. yüz x'e aldığın malı yüzde on beş zarar ederek, yani on beş x zarar ederek seksen beş x'e satıyorsun. Satış fiyatı beş yüz kırk olduğunda x dört bulduğumuz için dördü de direkt yerine yazdık. Cevap da üç yüz kırk çıktı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kar zarar hesaplamalarına şimşek hızıyla devam ediyoruz. Sorularımızı düzgün okuyup düzgün çözüyoruz. Bir malın maliyet fiyatı üzerinden yüzde on beş zararla üç yüz kırk T L'ye satıldığını, buna göre bu malın yüzde yirmi karlı satış fiyatının ne olacağını sormuş. Diyorum ki bu malın bir maliyeti var. E güzel. Bu maliyet fiyatı üzerinden ilk başta ne yapmışsın? Zarar etmişsin. Maliyet fiyatından zararı çıkartırsan neyi bulursun? Satış fiyatını bulursun. Aynı şekilde söylüyorum. Diyorum ki bu malın bir maliyeti var yine. Bu defa bu maliyet üzerinden kar edersen, kar edersen topluyorsun. Maliyete kârı ekleyince yine bize neyi verdi? Satış fiyatını verdi. Geliyorum diyorum ki malın maliyeti yüz x olsun. Bu malın maliyet fiyatı üzerinden yüzde on beş zararla. yüzde on beş zararı ne olur? on beş x. yüzden on beş x çıkınca kaç oldu? seksen beş x. seksen beş x eşittir kime? üç yüz kırk T L'ye. Tamam. Bunu yazdık.
Şimdi aynı maliyet için söylüyor. Diyor ki buna göre bu malın yüzde yirmi karlı satış fiyatı yüz x'ti maliyeti, yüzde yirmi karlı satış fiyatı yirmi x, yüz yirmi x'te satış fiyatı bunun kaç olduğunu sormuş bize. Abiciğim biz yukarıda üç yüz kırkı seksen beşe böldüğümüzde x'in dört olduğunu gördük. Getirdik burada da bize yüz yirmi x'i sormuş. yüz yirmi çarpı dörtten cevabında dört yüz seksen olduğunu bulduk. Hemen şimşek hızıyla öteki tarafa geçiyoruz. Cevabımız neymiş? dört yüz seksenmiş. Buranın altını çizmişiz çünkü burası önemli. Dikkat edelim. Bir mal kimin üstünden? Etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirimle. Abicim yazdım, dedim ki bu malın bir etiket fiyatı varmış. Alışveriş yaparlarmış, o arada indirim. Bizim Etrabe'yi de çok kandırıyorlar. Dün gitmiş alışveriş yapmış, indirim var diye. Etiket fiyatı üzerinden yapılıyor ya indirim. Şimdi etiket fiyatı yüz x olsa etiket fiyatından şey etiket fiyatından yüzde yirmi beş indirim yapılınca yirmi beş x indirim yapıldı. yüzden yirmi beş çıkınca indirimli satış fiyatı bulunur. İndirimli satış fiyatı ne olur? Hatta bunu biraz aşağı yazayım. Bu neymiş? İndirimli satış fiyatı. yüzden yirmi beş çıkınca yetmiş beş x'e eşit bu da. E kaç T L'ymiş bu yetmiş beş x? Abicim bu yetmiş beş x eşittir üç yüz T L. Bak ne yapacaksın şimdi? Bölüyorum yetmiş beş ile üç yüzü. X buradan kaç çıktı? dört. yetmiş beş, yetmiş beş daha yüz elli. iki tane yüz elli varsa demek ki dört tane yetmiş beş var. üç yüz yetmiş beşe böldüm dört etti. Şimdi buraya geldim. Etiket fiyatının yerine dört yazdım. dört çarpı yüzden de etiket fiyatı dört yüz T L. Etrabe bitti mi? Bak diyor ki gittin indirimli kaça satılmış? Ha, üç yüze. Daha sonra tekrar altmış T L daha indirim yapmışlar kapıda sana bak. <laughs> İndirim yapmışlar. Evet, üç yüz T L indirimli satıştı. Bir daha altmış T L indirim yaptılar. Ne oldu? iki yüz kırk T L. Ulan var ya eve gidiyorsun diyorsun. Etrabe bazen burada. Ben diyor dün bir şey aldım diyor. Lan ne kadar ucuzdu diyor. dört yüz lira demişlerdi diyor. İşte iki yüz kırk T L'ye aldım diyor. Acayip indirim. Haberi yok ki zaten o etiket fiyatının üstüne bir bindiriyorlar ki. Ne kadar indirirsen kimse ha yani adam dört yüze satınca da kazanıyor. Adam iki yüz kırka satınca da kazanıyor. Ama sen her defasında ne düşünüyorsun? Ucuz aldım. Şimdi dört yüzden bak normalde etiket fiyatı dört.
dört yüzden kan işte bindirim. Önce bindirim diyor ki uçaklarda da öyle olur ya. Önce uçağın mesela fiyatı düşüktür. Evet, sona doğru gelince de ne olur? Artar. Yani uçak dolmaya yakın. Şimdi mağazalarda da şöyledir. Önce yüksek fiyatla satarlar. Satış fiyatı düştükçe fiyatı düşürürler, kar oranlarını. Ama zaten o bir tanesinden sattığı paranın karıyla on tane karın parasını çıkarttı. Neyse bu işlere girmeyelim. Kadınlar alışverişi çok seviyor. Kızmasınlar bize. iki yüz kırk T L. dört yüzden iki yüz kırkı çıkartınca toplam ne kadar yapmış indirim? Bak bu toplam ne kadar indirim yapmış? yüz altmış T L. Buna göre diyor son durumda bu ürünün etiket fiyatından, e, etiket fiyatı üzerinden yüzde kaç indirimle satılmış bunu söyleyin diyor. Abicim etiket fiyatı dört yüz T L. Bu adam dört yüzden iki yüz kırkı çıkartınca, çıkartınca yüz altmış T L indirim yapmış oluyor. Tamam mı? Diyorum ki dört yüzde yüz altmış ise yüzde kaçtır? Abi biraz cin gibi olun. Bu dört yüzün dörtte biri değil mi? Değil mi? dört yüzü dörde bölsen yüz. yüz altmışı da dörde böldüğünde kaçtır? Cevabımız neymiş? kırk. Bir mağaza sahibi A T L'ye aldığı bir malı yüzde yirmi karla B T L'ye satmış. O halde Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Ne diyoruz? Alış fiyatı A. O zaman ne diyoruz? Satış fiyatı, satış fiyatı ne olur? B olur. Alışla satış arasındaki ilişki de var ama oraya gelmeden başka bir ilişki var. yüzde yirmi karla satmış cin gibi ol. yüzde yirmi. E ben A'ya yüz x dersem yüzde yirmi kar ederse yirmi x'tir. O halde satış fiyatı da ne olur? yüz yirmi x olur. Güzel. A ile B arasında bir bağıntı var. Neymiş o? B eşittir iki A eksi yüz kırk dört bağıntısı. Şimdi ben ne yapacağım? B gördüğüm yere yüz yirmi x yazdım. A gördüğüm yere yüz x yazdım bu denklemde. Aslında şu anda denklem çözüyoruz. iki çarpı yüz x iki yüz x. Buradaki yüz yirmi x'i bu tarafa attım. Eksi yüz yirmi x. Eksi yüz kırk dördü bu tarafa attım. Artı yüz kırk dört. iki yüzden yüz yirmi çıkınca seksen x eşittir yüz kırk dört. İster şöyle çöz. Bak bunları öğrenmeni istiyorum. Her tarafı seksene böldüm. Her tarafı seksene bölünce x ne oldu? yüz kırk dört bölü seksen. Bize A'yı sormuş. yüz x yani yüz çarpı yüz kırk dört bölü seksen. Bakalım kaç etti? Sıfırlar sadeleşti. yüz kırk dördü ikiye böldün yetmiş iki, sekizi ikiye böldün dört. Böl ikiye otuz altı, böl ikiye iki. Böl ikiye böl ikiye ne oldu? on sekiz çarpı ondan maliyet fiyatı yüz seksen. İsterse de şöyle yap. De ki abicim seksen x eşittir yüz kırk dört. Tamam mı?
Ben bunu dörde böldüm. yirmi x eşittir. Nasıl geçti habersiz? yirmi x eşittir otuz altı. Bana yüz x'i sormuş. yüz x çünkü A'ydı. A da alış fiyatıydı. otuz altının beş katı yirminin beş katı yüz x eder. O da kime eşit olur? yüz seksene eşit olur. Böyle biraz oynayın sayılarla. Oyna. Oyna. Şimdi tahtayı da sil. Birkaç soru daha çöz. Hadi bakalım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son tahtamız, son sorularımız. Öğrendiklerimizi artık ışık hızıyla bir pratiğe dönüştürelim. Bu videoyu bitirdikten sonra ikinci videoda yine kar zarar problemleriyle ilgili biraz daha özel sorular çözeceğiz. O yüzden bu videoda tamamen temel atma törenini bitirmiş oluyoruz. Şimdi etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirimle satılan bir mala. Şimdi hemen söylüyorum, artık tane tane söylemeye gerek yok. Etiket fiyatı yüz x olsun. İndirimli satış fiyatı etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim. Ne oldu o zaman? Direkt söylüyorsun seksen x. İndirimli satış fiyatı üzerinden, bu indirimli satış fiyatı buydu. Bunun üzerinden yüzde otuz zam yapılıyor. Ne demişti Etrabe Babayeva teoreminde? seksen x çarpı otuz bölü yüz demişti. Hocam direkt demişti sekiz çarpı üç yazarsanız dedi çok güzel olur. Biz de onu dinledik. Ne oldu? Zam yaptı. Bak ne yaptı? Zam. seksen x'ti. yüzde otuzu yirmi dört x yaptı. seksen x artı yirmi dört x eşittir yüz dört x. Bu da ne arkadaşlar? Zamlı satış fiyatı. Zam yapıp ne kadara satıyorsun? dokuz yüz otuz altı T L'ye. Yani yüz dört x eşittir dokuz yüz otuz altı. dokuz yüz otuz altıyı yüz dörde böldün. dokuz kere dört otuz altı. dokuz çarpı yüz dokuz yüz. Demek ki x kaçmış? dokuzmuş sevgili arkadaşım. Etiket fiyatını sormuş. yüz çarpı dokuzdan cevabımız kaç çıktı? dokuz yüz çıktı. <coughs> Gel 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 bakalım gel. Biraz boğazım gıcık oldu. Suyumu da içtim. Bir manav halden almış olduğu portakalları ilk sıradan satarsa yüzde otuz zarar ediyor. Abi diyorum ki manavın maliyet fiyatı yüz olsa yüzde otuz zarar ederse yüz üzerinden otuz T L zarar eder. Satış fiyatı da maliyet eksi zarardan ne çıkar arkadaşlar? yetmiş çıkar. Bu yetmiş de kimmiş? yüzde otuz zarar ederse X'miş. Aynı mal <clears throat> Maliyet fiyatı üzerinden yüzde kırk karla satılırsa artı kar, burası da ne oldu? yüz kırk da burası. Satış fiyatımız ne yaptı arkadaşlar? Satış fiyatımız yüz kırk oldu. Bu da Y oldu. Az da tersten söylüyor. Diyor ki Y liradan satarsa yüzde kırk kar. E yüze aldım yüzde kırk kar ettim yüz kırk. Efendim X liradan satılırsa yüzde otuz zarar. yüze aldım otuz lira zarar ettim yetmiş x etti. Bana da X bölü Y'yi sormuş. yetmiş bölü kaçtan? yüz kırktan kaç geldi? bir bölü iki geldi. Hadi gel bakalım bir sonraki soruya. Kalemlerimizi de alalım, yine kırmızıyı da alalım. <clears throat> Şimdi soruyu bir okuyalım. Bu bizim bir sonraki videoda bu gördüğümüz, okuduğumuz, çözdüğümüz şeylerin hepsini iç içe koyacağız. Etiket fiyatının yüzde ellisi kadar maliyeti olan bir kot pantolon. Şimdi bunun bir maliyet fiyatı var. Bir de etiket fiyatı var. Şimdi bu etiket fiyatına yüz x dersem maliyet fiyatının yüzde ellisi olduğunu iddia ediyor etiket fiyatının. Etiket fiyatının yani yüzde ellisi yani yarısı maliyet fiyatına eşitmiş. O zaman burası neymiş arkadaşlar? elli x. Güzel. Etiket fiyatının ne kadarına satılıyor? Satış fiyatı etiket fiyatının yüzde yirmi fazlası. Bak şunu yapayım, biraz yaklaştırayım. Daha güzel görünecek. Görüntü önemli. Görüntü önemli. Etiket fiyatına yüz x demişiz. Etiket fiyatının yüzde elli eksiğine alınmış. Efendim etiket fiyatının yüzde yirmi fazlasına satılmış. Tekrar ediyoruz. Etiketin yüzde ellisi kadar maliyet fiyatı, etiket fiyatının yüzde yirmi fazlası. Bu eksik, bu fazla. Tamam tamam. Buna göre diyor bu kotun satışından elde edilen kar yüzde kaçtır? Abi şöyle düşün ha. Ha bu x'leri de sildim. Yani silersen ne olacak? yüz liraydı diyorum. elli liraya almış, yüz yirmiye satmış. elliye aldığım bir malı yüz yirmiye satarsan yetmiş T L kar edersin. Bak oranını bulacağım, yüzde oranını. Diyorum ki ellide yetmiş kar edersen yüzde kaçtır? Etrafı bunun kaç katı? iki katı. yetmişin iki katı kaç etti? yüz kırk. O zaman yüzde bir videomuzun daha sonuna geldik. <clears throat> Efendim hayatta kar da edersiniz, zarar da edersiniz. Önemli olan kar ettiğinizde üzülmeyin. Özür dilerim. Kar ettiğinizde üzülmeyin değil, zarar ettiğinizde üzülmeyin. Kar ettiğinizde de sevinmeyin. Çünkü sahip olduklarınız bir gün avuçlarınızın içinden Kayıp gidebilir. Anlam yüklemeyin. Hayat bir soru kitapçığından daha fazlası diyorum. Kendinize iyi bakın.